Herkese yeniden merhaba. Şimdi kombinasyonla ilgili örneklerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda kombinasyon ve binomun mantığından, çıkış noktasına, hatta ispatlarından bahsettik. Şimdi ise kombinasyonlarla ilgili, kombinasyona dair örneklere yer vereceğiz. Örneklere geçmeden önce birkaç önemli noktanın altını çizmek istiyorum. Hatırlamakta fayda var. N'in K'lı kombinasyonu ne demek? N elemanlı bir kümenin K elemanlı alt küme sayısı demek. N ve K birer doğal sayı iken n faktöriyel bölü n eksi k faktöriyel çarpı k faktöriyel diye tanımladık. Ne zaman? K küçük eşit n olduğu zaman. Fakat k büyük sıfır ise, k büyük n ise sıfır diyorduk. Yani beş elemanlı bir kümenin yedi elemanlı alt küme sayısı sıfırdır. Bu şekilde tanımladık. Aynı zamanda Pascal özdeşliğinden bahsettik. Neydi? N eksi birin k eksi birlisi artı n eksi birin k'lısı n'in k'lı kombinasyonu eşittir. Bunu neredeyse ispatını verdik. Sadece payda eşitlemeniz yeterli olacaktı. Yapmadıysanız onun üzerine düşünün. Bir de bunun kombinatörük ispatını da verebiliriz. Ne demek kombinatörük? Yani sayma yoluyla ispatını verebiliriz. Ne anlama gelir? N'in k'lı kombinasyonu. Diyelim ki bir sınıfta sayısal örnek verelim. Bir sınıfta ne olsun? yirmi beş kişilik bir sınıfta on bir kişilik bir futbol takımı seçeceğim. Kaç farklı şekilde seçebilirim? yirmi beşin on birlisi. Doğru mu? yirmi beş kişi içinden on bir kişiyi kaç farklı şekilde seçebilirim? yirmi beşin on birlisi. Peki diyelim ki Ahmet diye bir arkadaşımız var. Şimdi Ahmet'i referans alarak, Ahmet'i referans alarak bu sayma işlemini yapacağım. Diyelim ki takımda Ahmet var. Takımda Ahmet olacağı zaman artık yirmi dört kişiden on kişi seçeceğim. Doğru mu? Bir de Ahmet'in takımda olmadığı durumlar. Ahmet'in takımda olmadığı durumlar. Ahmet'i çıkardım, sınıfta yirmi dört kişi kaldı. Takımda yok. yirmi dört kişiden on bir seçeceğim. yirmi dördün onlusu artı yirmi dördün on birlisi. Tabii ki bunu N ve K için bu söylemi genelleyebiliriz. N kişilik bir sınıftan K kişilik bir futbol takımı seç- seçeceğim. Ahmet takımda varsa o zaman N eksi bir kişiden K eksi bir kişiyi seçeceğim. Ahmet takımda yoksa Ahmet'i takıma almayacağım bu sefer. Takımda olmadığı durumlar N eksi birin K'lısını seçeceğim. Bakınız buna da kombinatörük ispat diyoruz. Yani sayma yoluyla ispat. Şimdi isterseniz e, çok bariz birkaç, zaten soruda da ilk sorumuzda da karşımıza çıkmış ama hatırlatma amaçlı şu bilgileri verebiliriz. Bir, en önemlisi N'in K'lı kombinasyonu eşittir N'in N eksi K'lı kombinasyonuna. Zaten formülde yerine yazdığımızda doğrudan karşımıza çıkıyor. N'in K'lı kombinasyonu nedir? N faktöriyel bölü N eksi K faktöriyel çarpı K faktöriyeldir.
N'in n eksi k'lısı nedir? N faktöriyel bölü. Şimdi dikkatli izleyin. N eksi n eksi k, yani eksi n artı k yaptı burası. Faktöriyel çarpı n eksi k faktöriyel. Bakın şu n'ler gitti. Burada sadece k faktöriyel kaldı. Aslında burasıyla aynı şey. Yani bu bana şunu söyler. Farz edelim ki onun ikili kombinasyonu eşittir onun sekizli kombinasyonuna. Ya da bunu şöyle de söyleyebiliriz. Ee, onun A'lı kombinasyonu eşittir onun B'li kombinasyonu ise buradan seçeneklerimiz neler olur? A artı B on olabilir. Ya da şimdi, e, şimdi şurayı da inceleyeceğiz. Aslında A artı B on olur. Evet. Bir de şöyle bir bariz durum var. Hemen onu da aradan çıkartalım. N'in sıfırlı kombinasyonu nedir? N'in n'li kombinasyonu nedir? Bunları incelediğimizde aslında buradaki özellik, buradaki özelliği de sağlamış oluyor. N'in sıfırlı kombinasyonunu bir hesaplayalım. N faktöriyel bölü n eksi sıfır faktöriyel çarpı sıfır faktöriyel. sıfır faktöriyel bir. Burası n faktöriyel, bunlar gitti. Burası birdir. Aynı şekilde n'in n'li kombinasyonu da şu özelliğe dayanarak, şuraya dayanarak yine n'in sıfır artı n, n'e eşit olduğu için doğrudan bir diyebilirim. Yani buna eşit olacaktır. Ama hesaplamak istersek n eksi n faktöriyel çarpı n faktöriyelden burası sıfır faktöriyel geldi. sıfır faktöriyel bir, n faktöriyeller birbirini götürdü. Buraya bir kaldı. Güzel. Önemli özellikler bunlardır. Şimdi geri kalanları, yani önemli, en önemlisi şuydu. Geri kalanları örnekler üzerinde de göreceğiz. Aslında kombinasyona dair çok fazla teorem var ama işimize yarayacak olanlar bunlar. Ve biraz da örnek kalıp sorulara da yer vereceğiz mümkün olduğunca. Sayma işinin aslında e, tamamen sayma işinin mantığına yer vermeye çalışacağız. Yani cümle yapısına göre, soru çeşidine göre fikir yürütmeye çalışacağız. Şimdi bakalım. Temel basit örneklerden yola çıkıyoruz. R ile M birer doğal sayı, R küçük eşit n olmak üzere n elemanlı bir A kümesinin R elemanlı alt kümelerinden her birine A kümesinin R'li kombinasyonu denir. Buna göre üç elemanlı alt küme sayısı beş elemanlı alt küme sayısına eşit olan bir A kümesi için A kümesinin eleman sayısı N, N'nin üçlüsü ile N'nin beşlisi birbirine eşitmiş. O zaman nedir? Şu ikisinin toplamı olmalı değil mi? sekizin üçlüsü ve sekizin beşlisi birbirine eşit olacaktır. Yani eleman sayısı sekiz. sekizin sıfırlısı bir. Az önce gördük. sekizin birlisi, hesaplayalım bunları. sekizin birli kombinasyonu eşittir sekiz faktöriyel bölü sekiz eksi bir faktöriyel, yani yedi faktöriyel çarpı bir faktöriyel. Şimdi burası yedi faktöriyel.
sekiz faktöriyeli de ben sekiz çarpı yedi faktöriyel diye yazabilirim. Bunlar birbirini götürdü. Geriye sekiz kaldı. Yani sekizin birlisi sekizmiş. Daha sonra sekizin sekizlisi, n'in n'lisi burası da bir. Doğrudan az önce gördük. Şimdi sekizin ikilisini hesaplayalım. sekizin ikilisi demek sekiz faktöriyel bölü sekiz eksi iki yani altı faktöriyel çarpı iki faktöriyel. sekiz faktöriyel yerine yedi çarpı altı faktöriyel yaz. Bunlar birbirini götürsün. Çok mu küçük yazıyorum acaba? İkiler birbirini götürdü. dört kaldı. dört kere yedi yirmi sekiz. Şuradan da yirmi sekiz geldi. Toplayalım. bir sekiz daha dokuz, yirmi sekiz daha otuz yedi, bir daha otuz sekiz. Yani cevap Ceyhan'mış. Bir sonraki örneğe bakalım. beşin birli kombinasyonu ile dördün birli kombinasyonu. beşin birlisi beştir. dördün birlisi dörttür. Hatta n'in birli kombinasyonunun n olduğunu göstermedik mi ya? Göstermedik mi? N faktör gösterdik herhalde. Neyse, n faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel çarpı bir faktöriyeldir değil mi bu? N faktöriyel yerine n çarpı n eksi bir faktöriyel yazıyorum bölü. N, şurada faktöriyel var, yanlış olmasın. N eksi bir faktöriyel çarpı bir faktöriyel. Şunlar birbirini götürdü. Geriye n kaldı. Yani beşin birlisi beştir, dördün birlisi dörttür. Toplamları dokuza eşittir. Bir sonraki örnekte ne istemiş bizden? Şöyle hizala. N'in sıfır... Ha tamam, bunu bize söyledik. N'in sıfırlısı bir. N'in birlisi n. Toplamları sekizmiş. O zaman n eşittir yediye. Güzel. Şimdi n'i yedi buldum. sekizin yedilisi. sekizin yedilisi diyor. Bu sekizin birlisine eşit zaten. Bu da sekizdir. Yani cevap Bursa. Bir sonraki örneğe bakalım. onun x'lisi eşit on sekizlisi olduğuna göre x'in alabileceği değerler toplamı nedir? X ne olabilir sayın seyirciler? X iki olabilir ve sekiz olabilir. Değil mi? Yani tabii ki x onun sekizlisi on sekizine eşittir diyebilirim. X sekiz olabilir. Aynı şekilde toplamları on yapsın isterim. Nedir bu? Aynı zamanda x iki olabilir. iki artı sekizden cevap ondur. Hızlı mı gidiyorum? Biraz sakin, yavaş. Şimdi soruyu okuyalım. beş elemanlı alt küme sayısı, üç elemanlı alt küme sayısı eşit olan küme kaç elemanlıdır? Yani n'in sekizlisi, pardon cevaba gitti. N'in beşlisi, beş elemanlı alt küme sayısı üç elemanlı n'in üçlüsüne eşitmiş. Demek ki n beş artı üçten sekiz olmalı. beş artı üç eşittir sekiz. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım.
Kümesinin üç elemanlı alt küme sayısı nedir? Kaç tane elemanı var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altının üçlüsünü soruyor bana. altı faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Yani altı eksi üç faktöriyelden geldi bu. Bunu açalım. altı, beş, dört, üç faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Şu gitti. üç faktöriyel üç çarpı ikiden altı, bu gitti. beş çarpı dört yirmidir. Yani cevap Adana'ymış. Bir sonraki soruya bakıyoruz. Aşağıdaki dairesel şekilde olan bir parkın etrafına oturma yerleri yapılmıştır. Bu oturma yerlerinden nerede? Ha, bu oturma yerlerinden X'i seçilecek. Seçtim X'ini ve bu seçilen yerleri birleştiren bir yürüyüş yolu yapılacaktır. Peki buna göre kaç farklı yürüyüş yolu yapılabilir? Bu oturma yerlerinden X seçilecek ve seçilen bu yerleri birleştirerek şimdi sayın seyirciler ardışık banklarda seçilebilir anlaşılan. Yani şöyle bir yürüyüş yolu da olabilir, şöyle bir, şöyle bir. O zaman yapacağım şey bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinin ikilisi. yedinin ikili kombinasyonu eşittir yedi faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Bu yedi faktöriyeli ne diyorum ben? altı çarpı beş faktöriyel, şunlar birbirini götürsün. Burada üç kalsın. yirmi bir. yirmi bir farklı yürüyüş yolu yapılabilirmiş. Bir sonraki örneğe bakalım. Rakamlardan oluşan kümenin nedir bu rakamlardan oluşan küme? sıfır, bir, iki, nokta nokta dokuza kadar. Yani on tane eleman var. Eleman sayısı on. En çok iki elemanlı. En çok iki elemanlı ne demek? Şimdi sıfır elemanlı alt kümesi alabilirim. bir elemanlı alt kümelerini toplayabilirim. iki elemanlı alt kümelerini toplayabilirim. üç elemanlı alt kümelerini toplayamam. En çok iki elemanlı alt küme sayısını soruyor bana. onun sıfırlısı birdir. onun birlisi ondur. onun ikilisi on faktöriyel bölü sekiz faktöriyel. Bunun kısa yolunu anladınız mı? Özellikle söylemek istemedim. Özellikle söylemek istemedim. Ama kısa yolunda ne ile karşılaşıyorum? Her adımda, her defasında. Bak şimdi on faktöriyel bölü sekiz faktöriyel çarpı iki faktöriyel. E on faktöriyel on çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel, bunlar gitti. E bak aşağıdaki onun ikilisi, bak onu iki defa aç, iki faktöriyele böl. beş çarpı dokuz kırk beş. Bu hep böyle olacaktır sayın seyirciler. elli beş bir daha elli altı. elli altıdır cevap. Ne demek istiyorum ben? Yani mesela yedinin üçlü kombinasyonu için aç yediyi üç defa, yedi, beş, yedi, beş değil. yedi, altı, beş bölü üç faktöriyel. üç faktöriyel. Bu ne ya? üç faktöriyel. Ha, şunlar gitsin. otuz beştir. Hani örnek olarak söyledim. Bu sorumuzla bir alakası yok.
Bunu bu, bu yani tabii ki ezberlemeye gerek yok. Yaptıkça aklımızda kalıyor zaten, yani altı üstü şu işlemi çok da uzatmış sayılmam yani. Şöyle yaparsam da çok uzatmış sayılmam. Pekala. Bir sonraki örneğe geçiniz lütfen Sayın Haluk. N elemanlı bir kümenin alt küme sayısı iki üzeri n'dir. Bir önceki videoda bunu gösterdik neden olduğunu. Toplamının değeri yedi üzeri yedinin sıfırlısı, birlisi, ikilisi. Yani aslında bütün alt kümeleri topluyor. E bütün alt kümeleri topluyorsan iki üzeri yedidir alt küme sayısı. Yani bu da nedir? iki üzeri beş otuz iki, iki üzeri altı altmış dört, iki üzeri yedi yüz yirmi sekizdir. Güzel. Bir sonraki örneğe bakınız lütfen Sayın Memili. Aşağıdaki tabloda bir okuldaki bazı matematik öğretmenleri ve öğrencileri arasından seçilecek dört kişilik çalışma grubunun dağılımı verilmiştir. Matematik öğretmenleri üç kişiden biri seçilecek, öğrenciler sekiz kişi var, üç kişi seçilecek. Kaç farklı seçim, kaç farklı şekilde bu seçim kaç farklı şekilde yapılabilir? üçün biri çarpı sekizin üçlüsü. Türkçesi nedir arkadaşlar? Türkçesi şudur. Şimdi matematik öğretmeni üç kişi mi var? üç kişiden bir kişiyi seçeceğim. üçün birlisidir. Bu seçtiğim her bir kişi için buradaki seçilim durumu nedir? sekiz kişiden üç kişi gelecek karşıma. Yani üçün birlisi üç, sekiz. Bunu fikren, işlem olarak değil de fikren anladık mı? Diyelim ki matematik öğretmenleri M bir, M iki, M üç olsun. Anlaştık mı? Şimdi öğrenciler, çok uzar böyle anlatırsam da. Şu öğrenciler A diyelim öğrencilere, A birden A sekize kadar öğrenci var. Öğretmenler M bir, M iki, M üç. Şimdi diyelim ki A bir, A iki, A üçü seçtim. Bu durum için üç seçeneği var. Değil mi? Birinci matematik öğretmeni gelebilir, ikinci matematik öğretmeni, üçüncü matematik öğretmeni gelebilir. A bir, A iki, A üç için bu var. E, A bir, A iki, A dört için de üç seçenek var. A bir, A iki, A beş için de üç seçenek var. Yani kaç tane üç eleman, üç kişi seçebilirsem, seçebildiğim her üç kişilik durum için, ya alt küme için, şunlar için karşımda bu kadar durum var değil mi? Buradan bir kişiyi seçeceğim yani. Ne demek istediğimi anladınız mı? Yani A bir, A iki, A üç için ya bu olabilir, ya bu olabilir, ya bu olabilir. Zaten tek kişi seçiyorum. Hani o yüzden ayrıca buradan seçim göstermedim. Yani bunların her bir durumu için buradan bir kişi seçme durumu var. Buradan bir kişi seçme durumu üçtür. Buradan üç kişi seçme durumu sekiz faktöriyel, yani sekiz, yedi, altı bölü üç faktöriyelden elli altı, üç çarpı elli altı, yüz elli, on sekiz, yüz altmış sekiz farklı şekilde e, seçim yapılabilir. Bir sonraki örneğe bakalım. Anlamadığınız yer olursa lütfen yorumlara yazınız. N'in üçlüsü artı n'in birlisi iki n olduğuna göre n değeri kaçtır? N'in üçlüsü nedir? N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki bölü üç faktöriyel, yani altı artı n eşittir iki n'e. Attım bunu diğer tarafa. Attım bunu diğer tarafa, yani n kaldı. Eşittir, eşittir n'e. E, altıyı diğer tarafa at. N çarpı n eksi bir çarpı n eksi iki eşit altı. altı n pardon. altı n. E, n, n bir doğal sayı. N'leri götürdüm. Kabul mü? Ne kaldı geriye? N eksi bir çarpı n eksi iki altıymış. O zaman n üç olsa, pardon n dört olsa dört eksi bir üç, dört eksi iki iki çarpı altı olacak. Başka da bir seçeneğim yok. Tabii ki bunu çarpıp ikinci dereceden bir denklem elde edip oradan da sonuçlarını bulabilirim. Pekala. Yani n eşittir dört olur burada. Bir sonraki örneğe bakalım. Bu arada hızlı gidiyorsam lütfen uyarın. Ee, ve tabii ki soruları önce siz çözmeye çalışın. Temel örnekler olduğu için ben öncelikle yani bu şekilde hızlı gidiyorum. Ama yine de siz eğer çok hakim hissetmiyorsanız önce durdurup kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonra çözümü dinlemenize fayda var. Şimdi soruya bakalım. A kümesi verilmiş. Kümesin üç elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde üç ya da beş elemanı bulunur? Her ikisi bir arada bulunmasını istiyor. Ya üç ya beş. Bunu iki yolla yapabilirim. Bir, tek hesaplamada yapabilirim. Nasıl yani? Şimdi şöyle düşünelim. Tek, tek hesaplamada olacak mı? Diyelim ki üç var ve beş olsun istemiyorum. Yani üçü koydum. Ve beşi de almayacağım. beşi çıkardım, geriye bir, iki, üç, dört eleman içinden iki eleman seçmek istiyorum. Anlaştık mı? Buradan dördün ikilisi gelecek. Ne zaman ama üç var ve beş yokken. E diğer tarafta da beş olsun, üç olmasın. Bu da aynı hesap. dördün ikilisi gelecek buradan. dördün ikilisi nedir? dört çarpı üç çarpı iki bölü, düzgün hesapla dört tane, dört çarpı üç bölü ikiden altı. Güzel. Burası altı yaptı. E aynı şekilde burası da altı yapacak. Buradan gelen dördün ikilisi. Bu ikisini topladığımda on iki. Diğer bir düşünce yöntemi nasıl olur? İçinde üç, üç olan üç elemanlı alt kümelerini sayarım. İçinde beş olan üç elemanlı alt kümelerini sayarım. Daha sonra içinde hem üç hem beş olan alt küme sayısını iki defa çıkartırım. Bunları toplayıp iki defa çıkartırım. Niye iki defa çıkartırım? Çünkü bir defa çıkartırsam e, yine kalır. Yani hem burada hem burada içinde hem üç hem beş olan alt kümeleri de saymış oluyorum. Her ikisinden de çıkartacağım. Bu, bu sefer de ne oluyor? Bakın şöyle gidelim isterseniz. iki eleman seçeceğim değil mi?
E, üçü kapat. bir, iki, üç, dört, beş. Burada beşin ikilisini al. E, aynı şekilde burada da beşin ikilisini al. Topla bunları. beşin ikilisi nedir? Hadi hesapladık. on eşittir on. beşin ikilisi on. on, on, yirmi. E burada dördün birlisi var. dördün birlisi dört. yirmiden dördü iki defa çıkar. Yani sekiz çıkar on iki. Yine aynı hesap. Güzel. Hızlı mı gidiyorum acaba? Bir sonraki örneğe bak. Kümesinin dört elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde E ve F elemanları bulunup C bulunmaz? Kümesinin dört elemanlı alt kümelerin kaç tanesinde E'yi yazdım, F'yi yazdım, C'yi de sildim. Bak E'yi ve F'yi zaten aldım alt kümeme. C'yi de sildim, seçmeyeceğim. bir, iki, üç, dört eleman kaldı. dört elemandan ikisini seçeceğim. dördün ikilisi az önce bulmuştuk değil mi? dört çarpı üç bölü ikiden iki kere üç altı. Yani Ceyhan. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Aşağıdaki tabloda A ve B ilçelerindeki sinema, tiyatro ve konser salonlarının sayıca dağılımı gösterilmiştir. Ne demek istiyor bir bakalım. Şimdi A, A ve B ilçeleri, A ilçesinde sekiz tane sinema, B ilçesinde beş tane sinema, tiyatro, konser salonu. Tamam. Buna göre bu ilçelerden her ikisinde de birer tesise gidecek olan bir kişi kaç farklı şekilde seçim yapabilir? Her ikisinde de bir tesise gidecek. Ama farklı tesise mi? Yok. E, A kümesinde, A ilçesinde kaç tane tesis var? sekiz, iki daha on, üç daha on üç. on üçün her ikisinde de birer tesise. E, on üçten bir tanesine gidecek. Ne olduğunun bir önemi yok. on üç. Aynı şekilde B ilçesinde beş tane sinema var. iki tane tiyatro var. yedi. dört tane de konser salonu var. yedi, dört, on bir. Bunlardan da bir tane seçecek. on birin birlisi yani on bir. Her ikisinde de birer tesise girecek bir kişi. Belirtmemiş işte tiyatro mu, sahne mi, şu mu, bu mu falan filan belirtmemiş. Güzel. Yani on üç çarpı on birden cevap neye eşit? on bir artı iki çarpı on bir. Yani bunu biliyorum. yüz yirmi bir artı yirmi iki yani yüz kırk üç. yüz kırk üçtür cevap Bursa, güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. Hop, sakin gel. üç doktor ve dört hemşire arasından beş kişilik sağlık ekibi seçilecektir. Bu ekibin içinde en az iki doktorun olması gerektiğine göre bir, iki, üç, dört, beş kişilik sağlık ekibi.
En az iki doktor D. D, D. Güzel. Olması gerektiğine göre seçim kaç farklı şekilde yapılabilir? Birinci seçim üç doktor içinden iki doktor seçtim. Geriye kalan, yani ha birinci seçimde diyorum ki birinci durumda iki tane doktor olsun. üçün ikilisi çarpı dört hemşireden üç hemşire seçeceğim. üç kişilik boş yer kaldı. dördün üçlüsü. İkinci durumda ne olacak? İkinci durumda üç tane doktor olur. Yani üçün üçlüsü olur. Çarpı dört hemşireden iki hemşire. Burada iki kişilik boş yer var. dördün ikilisi kalır geriye. üçün ikilisi üç, dördün üçlüsü dört artı üçün üçlüsü bir, dördün ikilisi altı idi. üç kere dört on iki artı altıdan on sekiz farklı şekilde seçim yapılabilir. Bir sonraki örneğe bakalım. Bir basketbol turnu takımının sekiz kişilik maç kadrosundan sahaya çık- çıkacak ilk beş seçilecektir. üç as oyuncunun sahaya çıkacağı kesin. sekiz kişilik maç kadrosundan sahaya çıkacak ilk beş seçilecek. beş kişi seçilecek. Ama üç as oyuncusu A bir, A iki, A üç kesin. Geriye sekiz kişi kadrodan beş kişi kalıyor. beş kişinin içinden iki kişi seçeceğim. Bu seçim kaç farklı şekilde yapılır? üç as oyuncunun sahaya çıkacağı kesin olduğuna göre beşin ikilisidir. Yani üç kişi zaten kesin. Geriye iki kişilik boş yer var. sekiz kişiden üçü kesin de beş kişi kaldı geriye. beş kişi içinden iki kişi seçeceğim. beş çarpı dört bölü ikiden eşittir on. Güzel. Bir sonraki örneğe bakalım. on futbol takımının katıldığı bir turnuvada tüm takımlar diğer her takım ile iki maç yapıyor. on futbol takımının katıldığı bir turnuvada tüm takımlar diğer her takım ile iki maç yapıyor. Yani A bir takımlar şurada diyelim. T bir, T iki, on tane takım var. T on. Burada da karşılarına yazalım. T bir, T iki, nokta nokta, T on. Şimdi ilk göreceğim şey T bir kendisiyle eşleşmeyecek hiçbir zaman, değil mi? Ama T bir, T iki, T on, yani T birin kaç durumu olacak? dokuz seçeneği olacak. dokuz kişiyle. T bir dokuz kişiyle maç yapacak. iki defa yapacak. T bir on sekiz maç yapacak. Güzel. Şimdi anlamaya çalışıyorum. Buna göre turnuvada toplam kaç maç yapılmıştır? Şimdi şunu göz ardı etmeyelim tabii ki. T bir T iki ile maç yaptığı zaman T iki açısından düşünecek olursak T iki de T bir ile maç yapmış olacak. Doğru mu? Bu ne anlama geliyor o zaman? T bir için on sekiz maç, T iki için on sekiz maç, T üç, T dört, T on için on sekiz maç. on ile çarptım yüz seksen, fakat her biriyle eşleştirdiğimde aslında iki defa saymış oldum. O zaman böl ikiye doksan. Daha farklı bir düşünce nedir? T bir, T iki, T on. iki ile eşleştireceğim değil mi? T bir, T iki, T bir, T üç, T bir, T dört, T on, T dokuz. Yani aslında on eleman içinden iki eleman seçeceğim. Ne olacak bu maç sayısını? Ama her biri bir defa maç yapsaydı maç sayısını verecekti. on çarpı dokuz bölü iki, beş kere dokuz kırk beş. E her biri iki defa maç yapmış. Çarpı ikiden doksan maç, bu turnuvada toplam doksan maç yapılmıştır. Bir sonraki soruya bakalım. Şimdi ne demiş? yedi kişi arasından dört kişilik bir grup seçilecektir. Gruba girecek iki, dört kişilik bir grup. bir, iki, üç, dört. Tamam. dört kişilik bir grup seçilecek. Gruba girecek iki kişiyle gruba girmeyecek iki kişi belli olduğuna göre. Gruba girecek iki kişi G bir, G iki belli. Bu iki kişi belli. iki kişi seçeceğim. Kaç kişi arasından? E, yedi kişi vardı. İkisi belli grupta. E, ikisi de gruba girmeyeceği belli. Yani dört kişi gitti, geriye üç kişi kaldı. Ne demek istediğimi anladınız mı? G bir, G iki grup üyeleri G yediye kadar. Gruba girecek iki kişi belli, onları zaten alamam. E, iki kişi daha var. Onlar da gruba girmeyecek. Geriye üç kişi kaldı. Yani üç kişiden iki kişi seçeceğim. üçün ikilisi. Bu da üçün birlisine eşit. Yani üçtür. üç farklı seçim yapılabilir. Son soruya bakalım. Tahminen on sekiz on dokuz soru falan oldu. Aşağıdaki tabloda haftanın günlerine göre akşamları tüm salonlarda aynı saatte başlayan tiyatro oyunlarının sayısı verilmiştir. Güzel. Buna göre bir, bu tiyatro oyunlarından iki tanesine gitmek isteyen bir kişi kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi normal şartlarda pazartesi gününde de bir tane oyun olsaydı ne diyecektim? beşin ikilisi diyecektim değil mi? beş gün yazmış. Evet, beş gün var burada. beşin ikilisi derdim ama durum öyle değil. Burada bir oyun bozanlık var. Pazartesi günü aynı anda üç oyun var. O zaman iki durum var. Şimdi oyunlardan birini pazartesi seçecekse üçün birlisi, geri kalanları diğer günlerden birinden seçecek. bir, iki, üç, dört. dördün birlisi. üçün birlisi çarpı dördün birlisi. Ya da diğer iki, yani iki oyunu bu dört gün içinden seçecek. dördün ikilisi artı diyorum burada da. İki farklı durum var. Ya bir tane oyun pazartesiden, bir tane oyun diğer günlerden birinden seçilecek. Ya da iki oyun da pazartesi dışındaki günlerden birinden seçilecek.
Şimdi nedir bu? üç çarpı dört artı dördün ikilisi dört çarpı üç bölü ikiden altı idi. on iki artı altı eşittir on sekiz. Güzel. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki kombinasyon videosunda biraz daha soruları zorlaştıracağım. Ve sonrasında da yine binomla ilgili iki tane ya da bir tane, muhtemelen bir tane örnek soru videosu gelir. Ardından da olasılık umarız ki. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hız Yayınları.